Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kıymetli arkadaşlar, ribab okumalarımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Babul Fevat dedik, yani haccı kaçıranlar ne yapar? En sonunda umreye bağlanıyordu. Umrenin, umreyi kaçıranların herhangi bir şey yapmayacağına dair bir meseleden bahsetti ve umreyi açıklıyordu. Vel umretu sünnetün. Umre sünnettir, müekkedetün. Müekked bir sünnettir fis sahihi. Sahih olan görüşe göre vakile zayıf olan bir görüşe, içe, görüşe şöyle denilmiş, vacibetün, vaciptir denildi. Nehir. Nehirden yazılmış bu da. Ve hiye umre el ihramu ihramdır. Yani tavafu tavaf ve sayu sayidir. Vel halku evet taksiru başını tamamen kazımak yahut da tıraş etmekten oluşur. Umre'de yapılacaklar dört şeydir. İhram, tavaf, say ve tıraş. İster başı kazıtma şeklinde olsun, isterse saçı kısaltma şeklinde olsun, tıraş olmaktır. Vel ihramu şartun. Burada umrenin oluştuğu dört şeyden birincisi olan ihram, umrenin şartıdır. Yani umre yapılmadan önce var olması gereken bir şeydir. Şart bunlara söyleniyor İslam literatüründe. Ve ekseru tavaf rüknün. Tavafın çoğu rükündür. Tavafın çoğuyla kastı şu arkadaşlar. Normalde bir kimsenin tam bir tavaf yaptım diyebilmesi için yedi defa Kabe'nin etrafında Hacer-i Esved'den başlayarak tekrar oraya gelinceye kadar dönmesi gerekir. İşte bunun çoğu ne oluyor? Bunun dört tanesi. Kişi yedi tane değil dört tane yaptığında tavafın çoğunu yapmış olur. Dolayısıyla sayin bir rüknü, yani namazdaki bir kıraat veya kıyam gibi ayakta durma veya Fatiha ve Zamm-ı Sure'yi okumak gibi bir rüknü umrenin yerine gelmiş olur. Dört sağ, dört şaftını yaptığı zaman da. Bundan bahsediyor. Tabii ki burada dört, dört şaft yapalım demiyorlardı. Yaparsa, herhangi bir engel çıkarsa onun umresi tamamdır demek isteniyor. Ve gayruhuma vacibun. Yani diğerleri de neymiş zaten? Bu farzdır. İlk dördü. Kalan üçü de bu ihram ve tavafın çoğunun yapılması farzdır. Bunun dışındaki ikisi, yani tıraş olmak ve sağ yapmak ise ve gayruhuma, humanın burada damirdir. İhrama ve ekserut tavafa raci, yani tavafın çoğuna racidir. Bu ikisinin dışındakiler, ihram ve tavaf dışındakiler, tavafın çoğundaki dışındakiler vacip, vaciptir. Yani şurada saydığı sağ yapmak ve saçı tıraş etmek vaciptir. Ve innemâ lem yezkurul halka. Burada Tıraş olmayı söylemedi. Li'ennehu muhricun minhu minha. Bu tıraş olmak zaten tavaftan, saydan sonra gelir ve ihramdan çıkarıcı, yani onun umresini bitirici bir iştir. Bundan dolayı söylemedi. Tıraş olması, kişi tıraş olmakta biliyorsunuz haçtan da, haçta da böyle olur. Umre de aynı şekilde ihramdan, saydan sonra kişi tıraş olmakla birlikte ihramından çıkar ve umresi bitmiş olur. Babul hedi, hediye kurbanlarının babıdır. Biliyorsunuz hediye kelimesi Türkçe'de aklınıza gelebilir belki, benzer hediye kelimesi. Allahu Teala için sadece Allahu Teala'ya has kılınarak, özel olarak Allahu Teala'ya sunulmuş kurban, kesilecek hayvan demek. Bunların en azı koyun olur. Koyun ve yukarısında, yani inek olabilir, deve olabilir. Bunlar Allahu Teala'ya sadece onun için kurban edilmeye Kabe'yi hareme götürülüyor. İşte bunlara hediye kurbanları deniyor. Babul hediye. Lemme dara zikrul hediye fîmâ tekaddeme minel mesail. Burayı okuyalım. Lemme biliyorsunuz buradaki zaman zarfı. Dara devran etmek, tekrar söz ona gelmek, devretmek manasına geliyor. Zikru zikredilmesi, hediye, hediyenin zikredilmesi devrettiği zaman. Nasıl? Fîmâ tekaddeme minel mesaili. Burası min biliyorsunuz, min burada zait diyebiliriz. Bundan dolayı tekaddeme ona sıfat yapıyoruz. Geçmiş meselelerde hediyenin bahsi geçince tekrar tekrar devredince ne oldu? Uhtice uhtuce ile beyanihi. Onun beyanına ve me yetalluku bihi, hediyin ve ve me yetalluku bihi, ona bağlı, yetalluku bihi ona bağlı şeylerin açıklanmasına ihtiyaç görüldü, ihtiyaç duyuldu. Hediye açıklayacak bize. Hedi, hedi, hedi dedi. Neymiş hedi? İbn-i Kemal'den yazılmış bu da. Ve yukalu fihi hediyyun. Aynı hedi denildiği gibi hediyyun da, hediyyu da denilir. Bir, bir teşdidi şeddeyle. Yani şuradaki y'nin şeddesi üstünde ibarede konulmuş. Hediyyun da denilir. Ala failin, fail kalıbında okunarak.
Vel vahidü, bunun müfredi yani tekili, hedi kelimesi cemidir ve hediye kelimesi cemidir. Bunun müfredi hediyetün. Hediye bildiğimiz bizim Türkçe'de kullandığımız hediye kelimesi, hediye kelimesinin müfredidir. Ke matiyetin ve matiyin ve mataye. Aynı buna benzer bir şekilde matiyetin müfredi, matiyin cemisi, mataye de ikinci cemisi olarak gelebilir. Muğrib'den yazılmış. El hedyu, hedi, lugaten ve şeren. Şeriatte ve lugatte yani sözlükte nasıl geçer? Ma yuhde ilel haremi minen naami lit takarrubi. Ma biliyorsunuz mevsul yuhde hediye edilen şeydir. Ma ile beraber mana dersek. İle ilel haremi. Harame. Yani Kabe'nin bulunduğu harem bölgesine hediye edilir ve götürülür. Yani önce götürülür sonra hediye edilir. Minen naami, minen naami dediği dört bacaklı, dört ayaklı hayvanlar demek. Tabi onların da şartları gelecek. Hangisi her dört bacaklı kurban olunmaz. Lit takarrubi, Allah'a takarrub için dört bacaklı hayvanlardan hareme götürüp hediye edilen şeylerdir. Bunlar hediye denir. Zaten söylemiş. Ednahu şat. Bunun en azı. Ednahu arkadaşlar edne en azı demek. Hu hediye racı. En azı koyun, koyundur. Ve huve da eyl hedyu min telâfet envâ'in. Bu hediye dediğim şey üç neviden, üç parça şeyden olabilir. Üç kısım ayrılır. El ibili. İbilin biliyorsunuz envainden bedel olduğu için bunlar da cerralı gelmişler. İbil, deve. Vel bakari, inek, bakar. Zaten biliyorsunuz. Vel ganemi, bu ise koyunun cins ismidir. Koyun da bunların arasındadır. Leennel adete, adet nedir? Cariyetün bi ihdâi hâzil envâ. Ha, yukarıdaki demek ki dört ayaklı hayvanlar demişti. Bunu nasıl tasfiye etti? Nasıl böyle daralttı? Diyor ki leennel adet, adete göre diyor. Cariyetün, adet şöyle cereyan eder. Bi ihdâi hâzil envâ. Bu nevilerin hediye edilmesiyle cereyan eder. Yüczü fî zâlike. Bunda geçerlidir. Mâ yeczi'u fil udhiyeti. Nedir? Ma mevsul yüczi'u fil udhiye. Yüczi'u geçerli olan demek. Fil udhiye. Kurban bayramındaki yani kurbanlıklarda geçerli olan şartlar burada da geçerlidir. O nedir diyor? Ve huve seniyyu. O da diyor dişinin patla, dişi patlayan demek seniyyu. Biliyorsunuz koyunlarda bir senede, inek cinsinde iki senede, deve cinsinde beş senede süt dişleri dökülür, yerinin altından diş patlar.
Yani bizim ufak bebeklerimiz diş patladığı gibi bu hayvanlar da diş patlaması. O zaman artık hani büyümüş sayılıyor. Kurbanlık hale gelmiş sayılıyor hayvanlar. Bu koyun ve keçi cinsinde bir senedir. İneklerde iki, devede ise beş seneden başlar. İşte bu şart ani kurbanlıklarda arandığı gibi hediye kurbanlarında da aranıyor. Feniyyü fesayeden, yani dişi dökülmüş ve bunun üzerindeki hayvanlarda hepsi olur. Yani dişi döküldüğü senedeki hayvan ve ondan büyük hayvanlarda hepsi olur. Ve minel ibili, ha söylüyor zaten. Ve minel ibili, bu diyor diş patlaması meselesi ineklere, develere göre ma temme lehu hamsu sinine. Ne zaman diyor ma temme lehu hamsine, ma mevsul temme tamam olur, lehu o hayvana hamsu sinine beş seneyi tamamlayan hayvan develerde görülür. El iblu ma temme lehu hamsu sinine, beş seneyi tamamlamış develerde bu artık kurbana elverişli hale gelmiş demektir. Ve minel bakari, ineklerde ise senetani. İnek cinsinde iki senede bu süre gerçekleşmiş olur. Ve minel ganemi senetün. Koyunlarda ise bu süre bir senedir. İlla mine da'ni. Keçiler müstesna diyor bu kaideden, yani diş patlaması meselesinden. Fe innel cez'a minhu yuczi'u geçerli. Çünkü şöyle cez'ayı da söylüyor. Bi fetetin mâdûne seni. Daha bir senelik olmamış, diş patlamamış olan oğlaklar diyelim. Keçi yavrularından da hedi caizdir deniliyor. Yani devede beş sene, inekte iki sene, koyunda da bir sene şart aranıyor. Keçilerde ise bu bir sene doldurma diş patlama senesi aranmıyor. Diş patlamış o bir senelik olmamış daha gösterişli oğlaklardan da hediye kurbanı yapılabiliyor. Özetle söylediği budur. Cezde burada oğlak manasına geliyor. Aydın seni. Ve la yuczi'u geçerli değildir. La yuczi'u geçerli, yeczi'u geçerli, la yuczi'u geçerli değil. Fil hedi. Hediyede geçerlidir. Maktu'ul uzuni.
Kulağı kesik. Ev ekserihe yahut da kulağının çoğu kesik. Ve la maktu zembi, kuyruğu kesik. Ve lel yedi, ön ayakları kesik. Ve lel ricli, arka ayakları kesik olanlar da hediye kurban olmaz. Ve le zâhibetul ayni, gözünün feri gitmiş, artık görmez hale gelmiş. Ve lel acfâ'u, bu da zayıf, kesretül hezali. Ve lel arca'u elleti la temşi ilel menseki. Menseki demek o ibadetin, kurban ibadetin ifade edici yer demek. La temşi biliyorsunuz yürümek, yürüyememek. Kurban edeceği yere kadar yürüyemeyecek kadar bitkin hayvanlar arca'u deniyor. Bunlar da kurban edilemez. Öyle ki yani oturmuş yatmış bir yere, orada yer duruyor. Oradan kurban edileceği yere kadar belki yüz metre, belki on beş yirmi metre oraya kadar böyle yürüyecek mecali yok. İşte bu hayvanların da kurban olması, hediye kurban olması caiz değildir. Bir fethi sini ve kesre, sinin fethisi ve kesresiyle yani menseki, mensiki diye de okunabilirmiş. El mevdi'u lezî tuzbahu bihi nesaiku. Zaten söylüyor. El mevdu yer, ellezî öyle ki tuzbahu orada kurban olur bihi. El nesaiku orada kurbanlıkların kurban edildiği yerdir. Siyahtan yazılmış. Lianne gerçek şu ki uyubun beyinetun. Çünkü bu saydıklarımız yukarıdan böyle sayılanlar, yani kuyruğun kesik olması, ön ayaklarının kesik olması, arka ayaklarının kesik olması veyahut da kulağının kesik olması, büyük kısmının kesik olması, bir yer bitkin olması, bunlar nedir? Uyubun beyinetun deyip hayvandaki büyük ayıplardır. Biz Allahu Teala'ya yakınlaşmak için, kurbet için bir iş yapmaya çalışıyoruz. Orada da böyle kusurlar var. Bu kusurlar, kusurlarla beraber hayvanı Allahu Teala'ya sunmak doğru olmayacağı için bunlar caiz değildir. Ve hâzâ izâ kânet uyubu, burada başka bir mesele giriyor bununla alakalı. Ve hâzâ izâ kânet uyubu mevcutu biha kable zebhi. Burayı hâzâ söylediğimiz yukarıdaki yani kurban edilmez diye verdiğimiz hüküm ne zaman olur diyor. İzâ şöyle olduğu zaman kânet el uyubu el mevcudu biha, hayvanda mevcut olan ayıplar kable zebhi, kurban etmekten daha boğazlama anına gelmemişiz. Yani daha hayvanı yatırıp onun boğazına bıçağı dayamamışız. Veyahut da yatırmak değil, deve olduğunu düşünelim. Kurban alanına daha onu getirmemişiz. Ayakta kesilir çünkü deve.
En kolay odur. Bunlar daha boğazlamadan önce varsa caiz değildir. Şimdi söyleyeceğim mesele şu. Boğazlama anında herhangi bir ayıp meydana gelirse hayvan korktuğu için veya bıçaktan çekindiği için, ürktüğü için bunlarda bir sorumluluğumuz olmadığını söyleyecek. Diyor ki Ama ize asabaha zâlikel haletu ezzebha zâlike halete zebhi ama ize şöyle olduğu zamana gelince ize zaten söyledik zaman değil asabaha isabet ederse hayvana zâlikel zâlike halete zebhi bu sayılan durumlar boğazlama halinde hayvana isabet ederse bir anda gelirse nasıl bir ittirabi ızdırap çekmesiyle yani bitkinlik olabilir, yorgunluk olabilir. O infilat sikkini bıçaktan ürkmesiyle yani bıçağın onun boğazına dayanmasıyla böyle hayvan kendinden geçerse, bitkinlik falan geçirirse caize bu hayvanı kurban etmek caizdir. Neden? لِأَنَّ مِثْلَ هَذَا لَا يَمْكُنُ الْاِحْتِرَازُ عَنْهُ. لِأَنَّ çünkü diyor misle hâze bunun benzeri durumlar la mümkün mümkün değildir. El ihtirazu anhu. Onlardan sakınmak. İhtiraz arkadaşlar haraza iftar eden. Ondan sakınmak demek, korunmak. Hırzlar vardır bazen. Hırz denir. Korunma dualarına hırs diye de söylenir. Bazen hizip denir. Bazen de hırs da denilebilir. İşte korunmak, sakınmak, bu halden korunabilmek, sakınabilmek mümkün değildir. وَالشَّاةُ caizetun. Şat dediği biliyorsunuz koyun caizdir. Fil hac, haçta kurban etmek caizdir. Hangi yerlerde? Fi kulli şeyin. Başına gelebilecek biliyorsunuz. Hediye kurban olabilir. Kefaret olabilir. Ceza olabilir. Cinayet olabilir. Ceza kurbanları olabilir. Birçok insanın geçebileceği haçta başına gelebilecek hadiselerden dolayı kurban var. Bunlardan hepsi olur. Cenahu fi ihramihi. Mesela diyor ki ihramdaki cinayetlerini, İslam'da ihram yasaklarını sakınamadı. Gidecek koyun kurban edecek. Diyor ki illa fi mevdi'ayni. Hepsinin yerinde kesilir. İlla fi mevdi'ayni. İki, iki yerde müstesna. İki yer hariç tutmuş. Ve o da ne diyor? Men tafe. Şöyle kimse tavaf eder. Tavafet ziyareti, ziyaret tavafını yapar. Cünüben. Cünüben bak yaptığı zaman. Aynı şekilde biliyorsunuz cünüple birçok hükümde hayız ve nifaslı da aynı veya ev haiden ev nüfesa. Cünüplü olarak veya hayız olarak veya nifaslı olarak ziyaret tavafını yapan kimseye koyun yetmez bunun cezasını ödemek için. Çünkü büyük bir cürüm işlemiz, buna koyun geçerli değil. Başka kim var? وَمَنْ جَامَعَ بَعْدَ الْوُكُوفِ بِعَرَفَتْ.
İkinci durum, cem biliyorsunuz cimaden ilişkiye giren ba'del vukufi vakfeden sonra Arafat vak bir Arafat Arafat vakfesinden sonra ilişkiye giren kimsedir. Bunda da koyun yetmez ceza olarak. Ve kablel halki kema merre. Arafat vakfesinde durup tıraş olmadan önce, e bitmeye o kadar az kalmış ki tıraş olmadan önce ilişkiye giren kimseye de artık ceza kurbanı olarak koyun yetmiyor. Kema merre, bunu daha önce söylemiştik. Fennehu la yecuzu. E çünkü ki caiz değildir bu kimse için fihime, bu iki kimse hakkında fihâzeynil mevzi'ayni, bu iki durumda İlla bedenetun. Bedeneden başka bir şey caiz değildir. Yani bunların cürümleri büyüktür. Bundan dolayı ancak deveyle bunun cezasını ödeyebilirler. Birincisi neydi? Öyle bir kimseydi ki Arafat vakfesini yapıyor, tıraş olmadan önce ilişkiye giriyor. Bu kimsenin ceza kurbanı olarak koyun kesmesi doğru değildir, yanlıştır. Onun yerine deve kesmesi gerekecek. Diğeri ise cünüp olarak, hayız olarak veya nifaslı olarak ziyaret tavafını yapan kimsenin suçu da aynı şekilde deve keserek ödenmiş olur. Bu, bu, bunun harici, bu iki meselenin harici bütün yerlerde kişi en az koyun keserek cezasını yerine getirebilir. Kema takaddeme, daha önce de geçmiş zaten bu mesele. Vel bedenetu, bedeni biliyorsunuz arkadaşlar, deve demek. Vel bakaratu, inek ise tudzi'u kullu vahidetin minhuma an sebatin. Kullu vahidetin minhuma, her biri diyor. Kullu vahidetin minhuma. Bedene ve bakar, deve ve inek her biri an sebatin. Yedi kişinin cezası için geçerli olabilir. Yani biz, ben bir ceza işledim, farklı bir ceza. E daha doğrusu işlemek değil, farklı bir ceza gerektiren bir olay yaptım. Ötekisi de yaptı. Ötekisi haçta nafile kurban kesmek istedi. Ötekisi haccı hediyini kesmek istedi. Böyle birçok, hepimiz Allah'a takarrubu isteyen, gerektiren fiiller peşindeyiz. Bunun için birleşip hepimizin niyeti Allah rızası için kesmek olduğu için, et değil niyetimiz, Allah rızası için kesmek olduğu için bir devede veyahut da bir inekte ortaklaşa hepimiz ibadetimizi yerine getirebiliriz. Bunu söylüyor. yedi kişiden geçerlidir. Ve mâ dûneha bil evle. Zaten yedi kişiden aşağısı olursa evleviyetle, yani yedi kişinin geçerliyse altı kişinin, beş kişinin de zaten geçerlidir.
İzâ kâne kullu vahidin mine şurakâi. Şöyle diyor. İzâ olduğu zaman kâne şöyle kullu vahidin mine şurakâi. Ortaklar, şuraki ortaklar demek. Şerik kelimesinin cemisidir. Ortaklardan her biri olduğu zaman ne? Yuridul kurbete. Kurbeti istiyor olduğu halde. Yani hepimizin de niyeti kurbet olacak. Allah rızası için olacak. O zaman da bu kurbana yedi kişinin girmesi caiz olur. Velev zaten söylüyor. Velev ihtelefe boçul kurbeti. Gerekirse diyor velev ihtelefe boçul kurbeti. İhtelefe farklı olmak. Boçul kurbeti. Kurbetin vecihleri, yönleri farklı farklı olsa bile İni levi vasliyedir bu da. İni vasliye gelir bazen. Bazen levle geliyor. Yönlerimiz farklı olsa bile niyetlerimiz Allah rızası için olduğu için bu kurbanı ortaklaşa kesebiliriz. Farklı farklı kesmemiz gereken kurbanlar olur. Et niyeti veyahut da kişinin ortaya girecek kişinin zimmi olması haricinde o zaman da biz Allahu Teala için yedi kişi yerine o kurbanı, o ineği veya deveyi keseriz. Ne diyor ki? Bi en arade ahaduhumul mut'at. Nasıl diyor? Nasıl olacak? Bi en şöyle olur. Erade ahaduhum. Onlardan biri el mut'ata. Haccı temettüden keser. Hac temettü için keser. Vel aharu el kıran. Bir diğeri haccı kıran için keser. Vel aharu et tatavvu. Bir diğeri diyor nafile hac için kesmiştir. Bunların hepsi olabilir. Bir arada olabilir. Li'ennel maksude biha. Bunlarla maksat vahidun birdir. Hepsi de Allah rızası. Ve huvallahu Teala. O da buradaki kasıt Allahu Teala'dır. Fe in arade ahaduhum bi nasibihil lahme. Eğer diyor onlardan birisi erada isterse neyi? Bi nasibihi, nasibini el-lahme, et nasibini isterse. Hmm. Hepsi altı kişi, yedi kişi var. Hepsi altısı Allah rızası için girdi. Orada bir yapacak işi vardı. Yani hediye kurbanla alakalı, hac kıranı, temettüydü, tatavvuydu, nafileydi. Bir tanesi diyor ki ben eti, eti alacağım diye girdi. Ev kâne zimmiyen yahut da bu kimse zimmi diyen Müslüman ülkesinde yaşayıp da vergi veren bir gayrimüslim idi. Ne olur? Lem yüciz lem yücizi anil bâkîn. Diğerlerininki de geçerli olmaz. Çünkü o li'enneha gerçek nedir? Lem tuhlas lillahi teala. Allahu Teala'ya sadece Allahu Teala'ya hasedilmiş, has kılınmış bir şey olmadı bu sefer. Ve yecuzul eklu.
Başka bir mesele geçiyor. Sahibil hediye. Yecuzu biliyorsunuz caizdir. El-eklu yemek, yani kurbanın etinden li sahibil hediye. Hediye kurbanı sahibinin hediyeden yemesi caizdir. Biliyorsunuz Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da böyle yapmıştır. Haçta kendi hediye kurbanının etinden yemiş, ondan yapılan çorbadan içmiştir. Bel yendubu zaten bilakis nedir? Menduptur Aleyhisselatü Vesselam yaptığı için. Min hediye tatavvu'i diyor. Nafile hediyeden yemesi. Vel mut'ati vel kırani, muta ve kıran haccı için yapılan hedi, hediye kesilen kurbanlardan yemesi caizdir. İzâ belagal hedyu mahillihi el mahillehu. Hediye kurbanı mahalline ulaştığı zamanda. Leannehu gerçi çünkü demu nusukin bu bir ibadet, yani orada kesilmesi, akıtılması gereken bir kurbanın kanıdır. Feyecuzul eklu minhu bimenzil udhiyeti. Dolayısıyla yecuzu caizdir. El eklu minhu ondan yemek caizdir. Bir menzil udhiyeti. Aynı kurbanlık yerindeymişçesine. Ve mâ cazel eklu minhu sahibihu. Bir kural söylüyor bize aslında. Burada ma mevsul. Caiz, caiz olan şey nasıl? El eklu. Yemesi caiz olursa minhu ondan li sahibihi ondan sahibinin yemesi caiz olan şey caiz lil ganiyyi burada nedir? Zenginler içinde caizdir. Yani hem sahibi yiyebilir hem de zenginler ondan onlara zenginlere yedirebilir. Zenginler ondan yiyebilirler demek oluyor. Ve kayyedne bi buluğil mahalli. Biz yukarıda söylemiştik diyor. Mahalline ulaşması kaydıyla. Li'ennehu izâ lem yebluğul harama harem bölgesine ulaşmayınca la yahillul intifa'u minhu li gayril fakiri. Bu kurbandan kesilen kurbanın la yahillu helal olmaz. El intifa'u minhu ondan faydalanmak helal değildir. Li gayril fakiri. Fakirler müstesna, hem sahibinin hem zenginlerin faydalanması caiz değildir. Kema yeti fi ahiril bab. Bu babın sonunda geleceği gibi. Kıymetli arkadaşlar, İnşallah bir sonraki dersimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Allahu Teala'ya emanet olunuz ve ahiru davan elhamdülillahi rabbil alemin.